E, Zübeyir abinin tabiri altı bin sayfa külliyatta üç bin küsur sayfada iman dersi veriyor. üç bin sayfaya yakın tarih lahika müdafaasında Kur'an'ı olan meslek meşrebini ders veriyor. Burada herkes alabildiği derse göre e, amel ediyor. Bizim meşveretlerimiz de kitaba dayandırdığımız kadar değeri var. Kitaba dayanmıyorsa zaten bir şey ifade etmez. Bir gün Zübeyir abiye geliyor birisi, bu bir misal teşkil ediyor. Abi diyor, bizim bir meselemiz var, sormak istiyoruz diyor. Otobüs durağında uğurlarken. Kardeşim burada ayaküstü olmaz mı diyor. Ben sana diyor sonra mektupla yazarım. Yazdığı mektup şu. Kardeşim üstadımız hakkında, Risale-i Nur hakkında, nur mesleği, nur hizmeti hakkında bir sual soracağınız zaman kanaatiniz ne diye kimseye sormayın diyor. Herkes ayrı bir kanaat izah edebilir. Üstadımız zamanında böyle bir mesele olmuş mu? Üstadımız ne buyurmuş? Külliyatta bu nerede var? Nerede dayandırmak bizim meselemiz. Filozoflara ihtiyacımız yok ki. Hüve hüvesine Üstad Risale-i her şeyi beyan etmiş. Filozofun felsefesi kendine kalsın, lanet olsun. Hep başına çektiklerimiz kafadan gidenler zaten. Kafadan gidenler. Zübeyir abinin bir veciz cümlesi var.
Beraber
Ee, hani şey diye naklediyorlar ya bana, kafanı çalıştırma, kafanı çalıştırma değil. Kafanı çalıştır, kafadan hareket etme diyor Zübeyir abi. Kafanı çalıştır, kafadan hareket etme. Kafa neyi gösterir? Kitabı gösterir.
Risale-i Nur'da Kur'an'ın malı olduğuna göre Kur'an'a dayanıyor.
Ona buna da aldanma. Efendim?
Risale-i Nur da Kur'an'ın malı olduğu için Kur'an'a dayanıyor.
Yani ya kendi nefsimin destesine aldanırım, ya ben filozofum, ya filozofun birine aldanırım. Ama kitaba dayanmaya çalışırsam kendimi de kurtarırım, başkasını da yanıltmam.